Evet, şu anda yanımızda Giresun Tv olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Gençlik Spor Müdürümüz, hemşerimiz, değerimiz Nihat
İlker Öztürk.
İlker Öztürk abimiz var. Evet, Sayın Müdürüm, nasıl buldunuz buraları? Giresun'da nasıl görüyorsunuz? Büyükşehir'de nasılız? Evet.
Şimdi tabii bu Giresun Gönüllüleri Derneği'nin açılışında bulunmaktan çok mutluyum ve bu derneğin açılışına emeği geçen dostlarımıza, arkadaşlarımıza, Giresunlu hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz bu dernek ve vakıflar maksadına uygun bir vaziyette yapıldığı zaman çok kıymetli, çok önem arz eden işler. İşte buradaki üniversitede okuyan gençlere, çocuklara burslar vermek, ihtiyacı olan insanlara dokunabilmek, her anlamda Giresun kültürünü tanıtmak, Giresun'a dair ihtiyaçlarını buradaki İstanbul'daki işte Giresunlu iş dünyası tarafından, Giresunlu bürokrasi tarafından, Giresunlu vatandaşlar tarafından Giresun'u tanıtmak ve oraya katkı sağlamak gerçekten çok önemli. Bugün burada Giresun Gönüllüleri Derneği'nin Giresun'a gönül vermiş birçok insanın böyle metropol bir şehirde bir arada bulunması, Giresunluları burada birbiriyle tanıştırması, kaynaştırması ve Giresun kültürünü yaşatmaya çalışması da bence çok takdir edici bir iş.
Evet. Biz de bu arada sizlere çok teşekkür ediyoruz. Zaman zaman görsel medyada olsun, biz de şahit oluyoruz. Giresun'a katkı yapıyorsunuz, gençlere katkı yapıyorsunuz. İşiniz çok önemli bir iş. Çünkü gençliğin başındasınız, sporun başındasınız. Spor sağlık demektir. Çok teşekkür ederim. İnşallah sayılarınız artar. Uzanan kol bizden olsun, Giresun'da olsun diyoruz efendim.
Tabii biz gençlere dokunmak her yerde, Türkiye'nin her yerinde çok değerli, çok önemli. Burada ihtiyacı olan her gence, Türkiye'nin her yerindeki gence İstanbul Büyükşehir Belediyesi dokunmaya çalışıyor. Giresun'a da, Tirebolu'ya da, Görele'ye de, Espiye'ye de, Eynesil'e de, Giresun'un bütün ilçelerine de çok hem eğitim setlerinden hem spor malzemelerinden fırsat bulduğumuzca yardımcı olmaya çalışıyoruz imkanlar çerçevesinde.
Evet. Evet.
Buradan bütün Giresun'da yaşayan, Giresun'un ilçelerinde bulunan bütün Giresunlu hemşerilerimize saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum.
Biz de Giresun TV olarak sizlere çok çok teşekkür ederiz.
Sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnşallah bir başka programda beraber olacağız efendim.
Sağ olun. Sağ olun.